Merhaba arkadaşlar, ben M L P PONY kanalından D J Pontry arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyuncak açacağız fakat My Little Pony değil. Oyuncağımızın ismi Kinetic Sand. Yani Kinetic, evet, Kinetic Sand. Öyle okunuyor herhalde, yani bilmiyorum, öyle. Kinetic Sand. Neyse arkadaşlar, hemen açmak istiyorum ben. Çok ağır arkadaşlar bu oyuncak. Durun hemen göstereyim size. İşte şu küçük şeylerinden aldık. Ben bunları çok istiyorum arkadaşlar. Bu şey yetmiş lira arkadaşlar. Gerçekten fazla fakat biz yine de aldık. Çok güzel pembe renginden. Pembe, pembe renginden aldık. Mavi rengi, sonra bir de böyle çok garip bir yeşil vardı. Ondan almadım tabii. Ben bu rengi. Aslında biz bunu ablamla beraber aldık. O yüzden ablamla beraber karar verdik rengi. Tabii ablam <laughs> rengi istedi. Ben de bu rengi istedim. Neyse hemen açalım, çok konuştum. İlk önce kutuyu tanıtacağım. İlk önce şöyle çok ağır arkadaşlar. Ben biraz zor tutuyorum. Bunun kaç kilo olduğunu bilmiyorum. Kinetic Sand logosu böyle. Şöyle gözlüğün içinde şeyler sallanıyor. Çok merak ediyorum. Ha, ben bir Kinetic Sand yapılacak bir yer getireyim. Getirdim. Kendi boyadığım Rainbow Dash'te bir şey. Kinetic Sand arkası böyle. Şöyle şeyler, uy şeyler, uygulamalar falan yazıyor. Bunu Samat yapmış arkadaşlar. Var. Samat da çok güzelsin. Hemen ilk önce şu yerimizi koyalım. Orada açacağım. Çok heyecanlıyım. Evet. Açacağım şöyle şuradan. Makasa ihtiyaç yok. Ablam gelebilir arkadaşlar videonun yarısında. Yani eğer gelirse özür dilerim. Ay. Açıyorum. Aman tanrım. Sen açılmadı. Lanet olası şey.
Sen bu ne? Anlamadım ben şimdi. Açılmıyor. Açıl çocuk açıl. Açıl. Heceliyorum bak, açıl. Açılmıyor. Makas. Allah düşüyordum. Makas. Hemen kalem kutumu alıyorum. Kalem kutu canım benim. Kalem kutu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Dur. Dur. Dur makas gel. Gel aferin sana. Aa, çantam düştü. Açalım. Açtım. Oh. Bu ne? Ya anlamadım yani şimdi. Bu çok garip bir şey. Kutusu da böyle. Neyse. Bu gerçekten ağırmış. Vay. Aha. Aa. Çok eğlenceli. Wow. Çok güzel. Çok güzel, ben buna bayıldım. Bu çok garip hareket ediyor bunlar dökülünce. Hepsini dökelim. Oho! Ben Oyuncak Hava T V'den gördüm. O yüzden çok sevdim yani. Böyle öykü falan oynarken çok canım çekti. Ben de aldım hemen. Çok yani ben şimdi yakın çekim yapacağım. Bakalım. Yakın çekim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Yani şuna bakar. Yani insan alıyor eline. Böyle dökülünce ya bir ayrı oluyor dökülünce de. Yani bir ayrı keyif. İlk önce sert çıkıyor, sonra kendinizi yumuşatabiliyorsunuz. Şimdi Bunlar şekil yapabiliriz aslında. Hemen yapalım. Şimdi D J Ponti. Gir içine. Aa, çok rahat. Oh my god. Beni çıkarın buradan. Hiç kirlenmiyor gördüğünüz gibi. Ya ben bir de bunların özelliği, şu özelliğini seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yere yapışmıyor. Bakar mısınız? Yani çok güzel bir özellik bu aslında. En püf, yani en güzel özelliklerinden biri. Bence de. Hadi beyler müzik çalalım. Ben bunu şimdi kaybedeceğim. Deret. İmdat. Tamam, şimdi D J Ponti'yi arayalım. Zın zın, neredesin? Burada neredesin? Kayboldu. D J. Heh, burada. Yap. Bak yani gördüğünüz gibi D J'in hiçbir yapışmamış. Yani bak o kadar içine gömdüm. Hiçbirine yapışmamış. Bu çok güzel. Ecem! Uhu. Bir tek elinize yapışıyor kadar. Ben bu yapışma özelliğini her yerde şey yaparım.